Bu Thapki yılanı gerçekten benim peşime düşmüş. Önce dış görünüşüme kafayı takmıştı. Bugün de beyaz saçımla alay etti. Nerede o? Nerede? Ha nerede? Bu gerçekten de beyaz bir saç teli. Bu nasıl olur ki? Hayır. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Bildiğim beyaz saç bu. Hayır, hayır, hayır. Şada sakin ol. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Bir şeyler yapmam lazım. Ah, boyayayım şunu. Evet, saçımı boyayayım. Eğer boyarsam her şey düzelir. Kimse fark etmeden o beyaz telden kurtulurum.
Dur Şada. Böyle şeylerde kimyasal maddeler olduğunu biliyorsun. Hem hamileyken bunun gibi şeylerden özellikle uzak durmalısın. Bırak onu.
Şada. Sana kaç kere söyleyeceğim kızım. Şu anda senin kendine ve bebeğine ayrıca özen göstermen gerekiyor. Bunu nasıl unutursun?
Hem Şada, sabahtan beri hiçbir şey yemedin. Lütfen bir şeyler ye, al hadi. Şada alsana. Al hadi.
Aa, çok fazla.
Şu ayranı da al. Hadi bitir bakalım. Şu muzu da ye hadi. Hadi aferin.
Evet Şada, bundan sonra bu 9 ay boyunca böyle şeyler yiyeceksin. Hem de günde 2 kere, sabah akşam. Hı? Alsana hadi. Ayrıca özellikle de böyle şeylerden uzak durmalısın. Hı?
Şada, lütfen bundan sonra kendin ve bebeğin için sorunlara yol açacak böyle hatalar yapma, tamam mı canım? Yoksa...
Gidelim anne.
Hadi.
Bu sahte bebekten kurtulmalıyım. Artık şart oldu. Gerçekten gitmesi gerekiyor. Bu Thapki de bu oyuna devam etmem için beni zorluyor. Şimdi ne yapacağımı göreceksin. Sahte hamilelik oyunum şimdi sona erecek. Bu bebeği öldürmekle suçlayacağım kişi de sen olacaksın Thapki. Sen olacaksın.